Hocamız konuşacak şimdi.
İki yarılı bir oyun oldu. Ee, ilk yarı Sivas'ın üstünlüğüne geçti. iki sıfır buldu. Bize yakışmayan, gerçekten iyi oynamadığımız, hiç düşünmediğim bir oyun tarzı. Ee, ilk yarı iki sıfır mağlup kapadık. Soyunma odası hoca, oyuncularıma söyledim. Birinci golü bulursak iki üçü de buluruz diye. Ee, iki ikiyi bulduk. üçü dördü de bulabilirdik. Ama futbolda e, attığınız gol sayılıyor. İkinci yarı oyun çok iyiydi. Yani e, rakibi on bir on bir oynasaydık da aynı oyun çıkacaktı. E, iyi oynadık. İkinci yarı özellikle çok iyi oynadık. E, çok gol pozisyona girdik. Ama deplasmandan ne alsan kârdır. Tabii ki üç puan istiyorduk. İlk galibiyetle tanışmak istiyorduk. Ama deplasmandan alınmış puan önemliydi bence. Hem oyuncuların özgüveni için çok çok önemliydi. Çünkü sıfırdan geriye çok önemli bir dönüş yaptılar. E, milli takım arasını çok iyi değerlendireceğiz. E, benim ve ekibim için de büyük bir fırsat. Çünkü uzun bir süre en azından çalışma imkanı olacak oyuncularla. İstediğim oyun sistemini, oyun düzenini e, inşallah bu arada daha da e, iyi duruma getireceğim. İkinci yarı, yarı, ikinci yarıdaki oyunu e, her maça yaymamız lazım. Üzerine koyarak, yani bu yeterlidir. Üzerine koyarak daha da geliştirerek.
Yani çok iyi başladık müsabakaya. İlk yarı iki sıfırlık bir skor. İlk yarı üçü, dördü, beşi bulmamız işten bile değildi. Tamamen bizim üstünlüğümüzde geçen bir ilk yarı. Böyle bir ilk yarının ardından ancak böyle bir ikinci yarı olursa herhalde bu müsabaka bu şekilde biterdi. Maalesef bu da bizim başımıza geldi. Yani çok tecrübeli oyuncularımız çok gereksiz hatalar yapıyorlar oyun içerisinde. Çok basit hatalar yapıyoruz. Yapmamamız gereken şeyleri yapıyoruz. Çok kolay kazanabileceğimiz bir müsabakayı beraberlikle bitiriyoruz. Yani söylenecek fazla bir şey yok. Üzgünüz tabii ama e, yaptığımız hatalardan da ders çıkarmamız lazım diye düşünüyorum. Bunun yanında bunu bahane olarak söylemiyorum ama maalesef e, bizim maçları yöneten son beş maçtır, altı maçtır belki de hakem arkadaşlar inanılmaz hatalar yapıyorlar bizim maçlarda. Bunu kırmızı kart için söylemiyorum. Doğruydu karar belki ama onun yanında biz sürekli bizim oyuncular sarı kart görüyorlar. Benim santraforum Konya maçında iki sarı karttan oyundan atılıyor. Yani bir bakın bakalım Türkiye Ligi'nde bir santrafor iki sarı karttan en son ne zaman oyundan atılmış? Yani böyle şeyler bizim başımıza geliyor. Oynadığımız takım Rize'de oynuyoruz. sekiz kişi kalması lazım Rizespor'un. on kişi bir tane kart gösterdim diye bir, bir tane kontra atak yapamıyoruz on bir. on bire on oynuyoruz, kontra atak yapamıyoruz. Her şey kesiliyor ama bir türlü hakemler kartları çıkarmıyor. Ya bizim oyunculara gelince sarı kartlar leblebi gibi çıkıyor sahanın içerisinde. Konya'da on kişi kaldık. Burada on kişi kaldık. Kazanmamız gereken bir maç. Yani çok basit hatalardan kazanamıyoruz. Söyleyecek fazla bir şey yok. Üzgünüz tabii. Artık bundan sonraki Kasımpaşa maçına bakacağız. Yani kazanıp tabii arayı biz de mutlu bir şekilde geçirmek isterdik ama yani söyleyeceğimiz fazla bir şey yok. Maalesef işler istediğimiz gibi gitmiyor. Hocam. Bu sene on on iki tane oyuncu aldık. Yani bir değişim yaşamaya çalışıyoruz. E, sakat oyuncularımız var. Sonradan katılan oyuncularımız var. İşte Yekta'yı aldık. Daha bir türlü sahaya atamadık. İşte Ümit sakatlandı, bakıyorsun. Bazı oyunculardan yani beklediğimiz verimi maalesef alamıyoruz yani. Şu anda Oyuncu kapasite olarak bazı oyuncular beklenenin çok altında mücadele ediyorlar. Ama bu maç, ya bu maç benim için tam bir komedi yani. Başka hiçbir şey olamaz yani. Hiç ben böyle bir maç hiç oynamadım daha şimdiye kadar teknik direktörlük hayatımda yani. Böyle bir maç ikinci yarı iki iki bitti desen herhalde gülerler yani.
Hocam maç içerisinde ya da antrenman öncesi toplantı yapıyorsunuz ya, kısa antrenmana başlar.
Teşekkürler. Evet.
Futbolcular da mutlaka söz hakkı veriyorsunuz. Ne yorum yapıyorlar? Siz, ve biz orada dinliyoruz, konuşuyoruz.
Yo, çok oyunculara yani oyunculara oyuncular bir, bir şey söylemiyorlar.
Yok yani futbolcu ne diyor yani?
Biz hafta, oynadığımız maçla ilgili gördüğümüz şeyleri oyunculara aktarıyoruz. Yani yaptıkları hataları, bireysel hataları, pozisyon hatalarını oyunculara tabii anlatmak durumundayız ki bunları zaten analizlerde çok net bir şekilde birebir gösteriyoruz hataları zaten biz. Yani hafta içi yaptığımız maç analizinde yaptığımız hataları, doğrusunun ne olduğunu veya nasıl yapmamız gerektiğini çok net bir şekilde anlatıyoruz ama yani olmuyor, anlatmayla herhalde olmuyor. Teşekkürler, iyi geceler.